Merhaba, ben bu hafta size Palto kitabını anlatacağım. Şöyle. Palto kitabı içinde iki öykü var Palto kitabının. Biri burun, biri palto. Palto ilk öykü, ikinci öykü de burun. İkinci öyküyü daha okumadım. Onu da okuduktan sonra videosunu çekmeyi düşünüyorum. Kitap bir saatte bitti. Çok uzun bir kitap değildi. Anlaşılması da kolaydı. Burun öyküsüyle ilgili bir şey söyleyemem. Daha okumadım ama Palto ile ilgili hemen karakterlere geçeyim ben. İtibari danışman var. Burada zaten ana karakterimiz bu. Adını pek söyleyemiyorum. Akaki Akakiyeviç. Bir de terzi var. Terzi de Petroviç. Bir de önemli kişi var. Önemli kişinin adı yoktu kitapta. Onun için onun adı yok. Önemli kişi olarak anlatmış. Akaki Akakiyeviç fakir bir ailenin oğlu. İtibari danışman olarak bir yerde çalışıyor. Bunun öyküsünü bize anlatıyor. Petroviç'in terzi Petroviç ona bir palto dikmek istiyor ve olaylar ondan sonra gelişiyor. Size olayı anlatayım ben. Ne oluyor? Kitapta Akaki Akakiyeviç'in durumu hiç yok. Fakir itibari danışman yazı işlerine bakıyor bir yerde. Silik bir memur, hiç kimseyle konuşmuyor, muhatap olmuyor, hiçbir eğlencesi yok, çok düz yaşıyor. Hiçbir şekilde hiçbir şeye katılmıyor. Hatta paltosu eski, paltosuyla çok dalga geçiyorlar. Daha sonra o Terzi Petroviç'e gidiyor. Diyor ki paltomu diyor biraz diyor yamalar mısın? Petroviç de diyor ki bu paltonun artık yamalanacak bir yeri yok. Bence biz sana başka bir palto dikelim. Yeni palto dikileceğini öğrenince hayatında yeni bir şey olacağını düşündüğü için o kadar çok panikliyor ki hayır diyor, olmaz. Hatta böyle bir iki gün işte istemiyor falan. Terzinin sarhoş olduğu günler gitmek istiyor. Yapsın paltosunu, tamir etsin, yenisini istemesin diye. Ama bakıyor ki işin içinden çıkamıyor. Ondan sonra palto diktirmeye karar veriyor. Fakat palto da diktirmek için şöyle bir şey, her şeyden kısıyor. Yiyeceklerinden kısıyor, nasıl desem yatacağı yerden, her şeyden kısıyor. Tamamen amacı palto için para biriktirmek. 80 bin diye geçiyordu orada kitapta. Şu an tam hatırlayamadım. Paltosu için para biriktirmeye başlıyor bu. Paltosu için para biriktiriyor ama hiç uyumuyor. Tamamen paltosunu düşünüyor. İşte kürkü nasıl olsun, üstü nasıl olsun, astarı nasıl olsun vesairesi gibisinden. Parayı biriktirdiği gün, büyük gün olarak onu görüyor. Fakat paltoyu diktirmeden önceki geçirdiği ruh halleri çok değişik. Yani hayatına farklı bir düzen geleceğini düşünüyor. Yeni palto aldığında her şeyin değişeceğini düşünüyor ve panikliyor. Çünkü yeni olan hiçbir şey sevmiyor. Alışılmışta kalmayı seviyor. Akaki Akakiyeviç. Biraz söyleyemiyorum onun adını.
Daha sonra paltoyu dikiyorlar. Petrovic ona çok güzel bir palto diktiğini söylüyor. İşte anlatıyor, şöyle palto diktim, böyle palto diktim. Akaki paltoyu giyiyor, iş yerine gidiyor. Herkes paltosunu görünce işte onu çok önemli biriymiş gibi konuşuyorlar. İşte aa yeni palto diktirmişsin, çok hoşumuza gitti bilmem ne falan gibisinden. Ne oluyor? Palto, yani üstüne giydiği kıyafetlerle aslında insanlar değerlendiriliyor, bir bakıma bunu anlatıyor. Ondan sonra bir akşam yemeğine iş yerindeki arkadaşları çağırıyor Akaki. Akaki gidiyor, geç vakite kadar orada duruyor. Geç vakite kadar orada duruyor. Çıkarken de paltosunu bir hırsız alıyor. İşte onu biraz tartaklıyorlar. Ondan sonra paltosunu alıyorlar. Akaki çok üzülüyor. Diyor ki hani ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Polise gitmeliyim diyor. Polis umursamıyor. Polisin dediği şey şu: o saatte sen orada ne yapıyordun diyor. Ondan sonra Akaki iş yerine geliyor. İş arkadaşlarına söylüyor, böyle böyle oldu dün akşam işte ben sizin evinizden çıktığımda falan. İş arkadaşları da diyorlar ki iş yerindeki önemli kişiye git. O da önemli kişiye gitmeye karar veriyor. Bu arada Akaki çok böyle utangaç, hiç kimseyle konuşamayan, sadece kendi işini yapıp evine giden bir insan. Akaki önemli kişinin huzuruna çıkıyor. O öyle diyor kitapta. Önemli kişi bunu <laughs> önemsemiyor. Yani o da tamamen mevkiinden dolayı işte herkese soğuk davranıyor. Aslında çok iyi bir insan diye anlatılıyor. Ama mevkiinden dolayı öyle çok konuşmuyor. Ortamlarda ciddi olmak istiyor. İçinden geldiği gibi değil de mevkiin verdiği kurallara göre döndürüyor ortamı diyebilirim. Akaki'yi bayağı bir azarlıyor Akaki onun huzuruna çıktığında. Akaki de bu azarlamadan dolayı hasta oluyor, ateşleniyor, 2-3 gün içinde ölüyor. Ondan sonra önemli kişi üzülüyor, diyor ki gidin bakın adama, hani ben böyle böyle yaptım ama üzüldüm, yanlış yaptım sanırım falan diyor. Gidiyorlar. Adam ölüyor. Ondan sonra önemli kişi tabii çok üzülüyor işte öldüğü için falan. Akaki Akakiyeviç'in ölümünden birkaç gün sonra önemli kişinin karşısına bir hırsız çıkıyor. Paltosunu istiyor. Önemli kişi arkasını bir döndüğünde paltosunu isteyen hırsızın Akaki Akakiyeviç olduğunu görüyor. Bu hırsız işte ölü gibi böyle bembeyaz bir yüzü var. Önemli kişi paltosunu veriyor ve çok korkuyor. Hemen oradan uzaklaşıyor fakat paltosunu alırken hırsız şunu diyor. Sen benim paltomla ilgilenmemiştin, şimdi ben senin paltonu alıyorum diyor. Bu olaydan sonra hırsız hiçbir şekilde hiçbir yerde duyulmuyor. Kitap da burada bitiyor. Ben kitabı beğendim. Güzeldi böyle yani bir saatlik okunabilecek bir kitap. Hani hem çok sıkmayan hem çok uzun değil. Ben beğenmiştim. Okumanızı tavsiye ederim.